yirminci kez falan deniyorum herhalde bunu yapmayı. Çünkü böyle ne zaman videoyu başlatsam böyle bir iki saniye sonra gülme geliyor. Bazen kendi suratıma bakıyorum konuşurken, bazen şuradaki kapıya bakıyorum, bazen kameraya bakıyorum. Ya aslında kendime bakarak konuşunca daha rahat geliyor ama sonrasında kendime bakarken konuştuğum videoyu izlediğimde video da güzel çıkmıyor. Bazen işte konuşurken kendime bakacağım, bazen kameraya bakacağım. Her neyse. Mal gibi gülüyorum. Şimdi ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Ben anlatmayı çok severim. Okey. Hani hayatımı, anılarımı, arkadaşlarımı, ailemi falan anlatmayı aşırı seviyorum. Hani sürekli ne zaman birileriyle buluşsam sürekli böyle kendi hayatımla ilgili şeyler anlatıyorum. Ay geçen şu oldu, iki yıl önce bu olmuştu. Ben on bir yaşındayken şöyle bir şey yaşamıştım falan. Ve en iyisi bunları eee, anlatıp bir yere koyayım dedim. Aslında ben dört sene öncesinde şey yapmıştım böyle hatırlayabildiğim tüm anılarım adı altında böyle yıl yıl hatırlayabildiğim bütün anılarımı listelemiştim bir keresinde oturup. Ama bunu en son iki bin on yedide yapmışım. Yani iki bin on yediye kadar listelemişim. iki bin on yediden beri de on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, dört yıl geçti, beşinci yıla giriyoruz. on beş Mart iki bin yirmi iki bugün. Yarın doğum günüm. Dediğim gibi hem başımdan geçen olayları falan anlatmak istiyorum. Hem şey, aa, ileride atıyorum Alzheimer olursam, unutursam hani izleyeceğim videolar olsun, anılarımı hatırlayayım böyle, kendim anlatayım, kendim dinleyeyim tarzı bir şey istiyorum. Yani aslında teknik olarak kendim için bir şey yapıyorum. Ama aynı zamanda ailem için de bir şey yapıyorum. Neden? Şimdi ben paranoyak bir insanım. Zaten paranoyak olduğum herkes biliyor. Benim için de sürekli yedi yirmi dört böyle bir tane öleceğim korkusu var. Bugün öleceğim, iki saat sonra öleceğim, yarın öleceğim, haftaya öleceğim. Kuryelik yapıyorum ben mesela. Bisikletli kuryelik yapıyorum şu an an itibarıyla. Ve hani sürekli içimde böyle bir arabanın, kamyonun altına kalıp öleceğim korkusu var. Eğer arabanın altına kalıp ölürsem benim annem, babam, kardeşim, ıvır zıvır falan veya sevdiğim arkadaşlarım herhalde ne bileyim benimle ilgili bazı şeyler dinlemek isterler, beni böyle görmek isterler. Bunu da birazcık düşünüyorum. Hani hem bu videoları falan çekersem onlara da izleyecek bir şey bırakırım diye. Ama inşallah bu kadar erken ölmem. <laughs> Yapmak istediğim şeyler var, bir sürü var. Bir sürü yapmak istediğim şey var. Ama ben de şöyle bir şey var, bir sürü yapmak istediğim şey var ama bunlardan hiçbirini de yapmıyorum. Çünkü çok tembel bir insanım. İnanılmaz tembelim. Aklımda bir sürü fikir var. Bazen bu fikirlerin boşa gitmesinler diye tweet at-, atıyorum. İnsanlarla paylaşıyorum ama hani aklıma gelen on fikirden dokuzu bir hafta sonra unutulmuş oluyor. Benim öyle bir huyum var yani. Yazmak istediğim şeyler, çizmek istediğim şeyler, hayata geçirmek istediğim projeler ama ya beyin çok fazla üretse de herhangi bir yürürlüğe koyma mekanizmam yok.
Ama en azından bunu yapayım dedim. Böyle bir şey çünkü yapması çok zor değil. Bir tane kameranın karşısına geçip konuşacağım alt tarafı. Bu, bir sürü de boş vaktim var zaten an itibariyle okul başlayana kadar. Okulun başlamasına daha bayağı var gerçi. altı ay falan var. iki bin yirmi iki Ekim'de başlayacak. O zamana kadar en azından bunu aradan çıkartayım diyorum. Ve hatırlayabildiğim bütün anılarımı, kendimle ilgili olan her şeyi böyle bir videolar serisinde yapmak istiyorum. Videolar serisini hazırlamak istiyorum. Cümleyi de kuramadım. Benim cümle kuramadığım zaten çok sık oluyor. Cümleye böyle bir şekilde başlıyorum. Sonra işte çok saçma salak bir şekilde devamını getiriyorum. Hani böyle iki, birbirinden bağlantısız iki cümleyi yan yana koymuşum gibi oluyor. Gramer falan Türkçe A bir yani resmen. Mazur görün şimdiden. Ya da hani ben mazur göreyim çünkü bu videoyu büyük ihtimalle bir tek ben izleyeceğim. <laughs> Her neyse, hatırlayabildiğim bütün anılarımı işte böyle listeledim. on altı Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda doğdum. Bu yüzden önce doksan dokuz yılını anlatmak istiyorum. doksan dokuz yılında doğduğumda hani anı tabii ki hatırlamıyorum. Bunlar işte benim annemin bana anlattıkları, benimle ilgili böyle en temel, en başlangıçta olan şeyler. Ama önce buraya şey yazmışım. Bir tane bin dokuz yüz doksan sekiz doğum öncesi diye bir şey not almışım. Yazıyor ki annemin ve babamın dramatik balayı. Şimdi zaten aa, daha ben doğmadan önce bile böyle saçma sapan olaylar falan başlamaya başlamış. Hani böyle sürekli yolunda gitmeyen bir şeyler. Benim hayatım gibi. <laughs> Böyle bir aksaklıklar. Aslında biraz da nankörlük yapıyorum. Hayatımda çoğu şey yolunda gitti. Yani on şey yapmaya çalıştıysam belki de dokuz yolunda gitti. Bilmiyorum. Nankörlük yapmamam lazım. Lafın gelişi konuşuyorum. Annemin ve babamın dramatik balayı. Şimdi benim annemle babam evleniyorlar. Sonra balayına gitmek istiyorlar. Hatta o evlilikte bir tane de şey çaldırma oluyordu, olayı oluyordu sanki. Bütün altınları falan çaldırmışlardı. Ya bir akrabanın başına gelmişti ya da bizzat annemle babamın başına gelmişti. Yani düğünde takılan bütün altınlar çalınıyor mu otobüste ne? Hiç hatırlamıyorum. Ama şunu net bir şekilde biliyorum yani. Benim annemle babam balayına giderken araba takla atıyor. Çok feci bir kaza yapıyorlar. Ve hani benim anneme çok bir şey olmuyor. Kemer mi takıyorlardı orasını bilmiyorum ama ee, babamın hafızası gidiyor. Hem de bayağı bir gidiyor. Hani benim babaannemi dedemi falan hatırlayamaz hale geliyor. Hani ölümden falan son anda dönüyorlar gibi bir şey. Bu balayı yani. Hani evlenmişsin iki gün mü olmuş ne olmuş gerçekten bilmiyorum. Öyle yani. Babam da böyle bir geçici hafıza kaybı. Babamın ismi Davut.
Öyle bir aksilikle işte yollarına başlıyorlar. Sonra da işte annem hamile kalıyor. Kaç, hangi ayda hamile kalıyor? üç ay, ben Mart ayında doğduysam Mart, Nisan, Mayıs, Haziran değil mi? Haziran'da. Ya şey çok ilgincime gidiyor biliyor musun? Aa, <laughs> ya bu çok salak ve gerizekalıcı bir şey ama bazen düşünmeden edemiyorum. Doğum tarihini bildiğin zaman, hangi ayda doğduğunu bildiğin zaman annenle babanın senin temellerini attığı günün de hangi tarihe denk geldiğini biliyorsun ve aslında bir şekilde o anı yani aklında canlandırıyorsun demek istemiyorum da hani ne bileyim ben sonuçta bir Haziran ayında yapıldığımı biliyorum ve bana çok garip geliyor. Hani şeyi aklımda kurabiliyorum yani işte sıcak olduğu için cam açık o an olurken ne bileyim böyle. Ya düşünmesi falan çok fucked up aslında ama boş boş konuşuyorum işte ya. Boş boş konuşmayı da çok severim. Her neyse bilmiyorum işte. İnsanın temellerinin ne zaman atıldığını bilinmesi ay olarak bana hep çok garip gelmiştir. Mesela bazen bir insan bana şey diyorsa hani ben Temmuz'da doğdum. Hani içimden şey geçiriyorum bazen. Ha demek ki senin temellerin Ağustos, Eylül, Ekim, Ekim'de atılmış falan. <laughs> Böyle bir salak bir şey yani. Her neyse benimkiler arabada çok feci bir kaza yapıyorlar. Benim babamın hafızası gidiyor ama sanırım birkaç ay sonra mı birkaç hafta sonra mı ne geri geliyor. Öyle ciddi bir şey olmuyor. Annemi hatırlamış mı bu hafıza yokluğu sırasında onu bilmiyorum. Hatırlamıştır herhalde ama babaannemi hatırlayamamış, orası aklımda. Sonra bin dokuz yüz doksan dokuz doğum yılı ve benim ismimin neden Uğur oldu. Şimdi e, benim annemle babam benim için isim düşünüyorlar. Tamam mı? Hani böyle is- akıllarına bir sürü isim geliyor. Sonra bir tane Uğur ismi görüyorlar ve benim annem diyor ki ben Uğur ismini hiç beğenmedim diyor. Ben de şahsen Uğur ismini beğenmiyorum. Uğur bir kere telaffuzu zor bir isim değil mi? Ben mesela Erasmus'ta yabancılarla tanıştığım zaman hani Kaslan diye tanıtıyorum. Kendimi soyadımla tanıtıyorum. Çünkü Uğur'u bir kere telaffuz etmesi zor. Uğur, Uğur falan oluyorsun. Annem de doğal olarak Uğur ismini beğenmiyor. Sonra işte babam böyle bir tane rüya mı ne görüyor? Aa, bu rüyada işte böyle bir tane aksakallı dede tarzı bir şey, klasik. Babama diyor ki senin Uğur diye bir tane oğlun olacak. Sana çok fazla uğur getirecek. O yüzden o çocuğun ismini Uğur koy diyor. Ondan, aa ben yanlış anlattım. Bak yanlış anlattım. Hiç Uğur ismini düşünmüyorlar başta. Direkt benim babamın rüyasına aksakal dede giriyor. Ve babama diyor ki Uğur diye bir oğlun olacak, sana çok uğur getirecek diyor. Sonra benim babam anneme bu rüyayı söylüyor. Benim annem de diyor ki hayır ben Uğur ismini hiç beğenmedim, Uğur koymayalım falan diyor. Ve şöyle bir inanış varmış. Senin eğer rüyana aksakal dede girerse ve sana bir şey yapmanı söylerse ama sen o şeyi yapmazsan senin başına işte uğursuzluklar gelirmiş veya o çocuğun başına uğursuzluklar, şanssızlıklar falan gelirmiş. Sonra benim annem rutin kontrolüne gidiyor. Doktor buna diyor ki senin oğlun, çocuğun mu, oğlun mu ne? Ölü doğabilir diyor. Benim annem tabii bir götü atıyor. Benim annem normalde böyle paranormal şeylere falan inanamaz veya süpernatürel şeylere inanmaz ama O an böyle bir götü atıyor ve şey diyor, hani kesin bu aksakal dedenin söylediği ismi koymadık diye böyle bir şey oluyor. En iyisi bizim çocuğun ismini Uğur koyalım diyor. Ve sonra ben bir şans eseri sağlıklı bir şekilde doğuyorum. Yani tam sağlıklı doğmuyorum. Böbreğimde, hatta buraya not almışım, normalden on üç gün önce alınmışım sezaryenle. Ve böbreğimde de hidronefroz teşhisiyle iki buçuk ay sonra ameliyat olmuşum. Benim böbreğimde zaten şu an hidronefroz diye bir durum var. Artık damarlar mı bir şey bilmiyorum. Benim şu sol böbreğim normalde çalışması gerekenden yüzde elli, yüzde yetmiş beş falan eksik mi çalışıyor? Orayı da tam bilmiyorum ama sol böbrekte bir aksaklık var. Buramda da zaten eşek kadar bir yara var. Göstereyim, gösterebiliyor muyum? Şöyle şu an kamerada çok belli olmayabilir. Şurada, şurada şöyle. Kendim bildim bileli orada hep böyle bir böbrek yarası var ve kendim bildim bileli de böbrekten aksım. Bu yüzden böyle çok fazla tuzlu şeyler yememeye özen göstermem lazım. Ama umurumda da çok olmuyor. Hani bir günde dört tane büyük kutu Pringles yiyip <laughs> bir haftada almam gereken tuzu bir saatte almış olduğum var. Almışlığım var. Bak cümleyi yine kuramadım. Her neyse işte, böyle bir isimlendirme maceram oluyor. Böyle bir vücudumda salak bir doğum oluyor. Aslında benim vücudumda çok fazla salak eksik doğum var. Böbrek bir tane örnek sadece. İşte sırtımda kifoz var. Şu an gözlük takmıyorum ama gözümde miyopastigmat var. Bir tane dişim eksik. Buraya böyle hani doğuştan bir tane dişim eksik olduğu için implant falan yaptık. Yani aklıma gelmeyen birkaç bir şey var. Hatta otistik olabileceğimi bile düşünüyorum. Çünkü geçen bir tane video izledim. Bir tane komedyen izledim daha doğrusu. O komedyen de otistikmiş ve kendine neden otizm teşhisi konulduğunu anlatmış. Adam kendi teşhislerini sayarken dedim ki oha bunların çok aynısı bende de var. İşte empati yoksun, empati yoksunluğu saydı. İşte dikkat eksikliği falan saydı. İşte birkaç bir şey saydı. Bunların hepsi bende de var <laughs> yani dedim. Ve konsantrasyon bozukluğu şu bu. Her neyse bunun için de uğraşacak halim yok. Yani gidip hani böyle doktor bey otistik miyim diye vaktimi harcamak istemiyorum. Çünkü otistiksin dese ne değişecek, demese ne değişecek değil mi? Her neyse doğdum. Doğdum, büyüdüm. İşte normal bir bebeğim yani birazcık normalden azıcık daha şişmanım sanırım ama sıkıntı değil. Normalden biraz daha şişmanım demişken hayvan gibi de açım. Ben zaten ileride de çok aç bir insanım. Hayvan gibi yemek yiyorum. İnanılmaz yemek. Yani metabolizmam iyi ve çok fazla hareket ettiğim için kilomu yine koruyabiliyorum. Ama küçüklüğümden beri sürekli ne bulsam ağzıma atmışım. Bir kere de anahtar yutmuşum. Daha bir yaşımı doldurmadan metal anahtarı böyle şeyden çıkarmışım. Dolaba böyle bir tane çekmeceye anahtar asılıymış. Kilitlenen çekmecelerden bir tanesi. Sen geç işte anahtarı çıkar hop diye ağzına at. Annemin gözü önünde. Annem tabii böyle kıyamet falan yani çocuk anahtar yuttu ne olacak?
Doktorlara gidiyorum. Doktorlar bir şey yapamıyor. Bunun yaşı çok küçük, ıvır zıvır bilmem ne. İşte böyle birkaç kez doktora gidiyoruz. Bu çocuk ne yapsın falan filan. İşte bilmem ne mi çekiyorlar, filmi mi çekiyorlar, anahtarı görüyorlar. Hiçbir doktor bir şey yapamıyor. Sonra benim annem sekreter olarak çalışıyor böyle. Teyzem de avukattır. Bir tane müvekkil mi? Müve-, müvekkil deniyor değil mi onlara? Bir tane müvekkil geliyor işte, müşteri yani. Onların bürosuna. İşte anlatıyorlar durum. Bizim çocukta işte anahtar yoktu falan filan. Diyor ki işte muz diyor, yoğurt diyor. Şöyle bir tane karışım tarzı bir tavsiyede bulunuyor. Bunu yedir diyor. Sonra o çocuk o anahtarı çıkarır diyor. Annem de yapıyor, deniyor ve gerçekten bir süre sonra o anahtarı kendi kendime çıkarıyorum. Bu bana çok ilginç geliyor çünkü hani benim annem gerçekten ben küçükken sıçtığım her boka bakmış mı? Yani böyle parmaklarıyla böyle incelemiş mi? Şu an burada anahtar var mı diye. Ya bir de benim hani götüm ne kadar o zamanlar. Ben anahtarı nasıl çıkarıyorum? Demek ki küçük bir anahtar, bir şey değil ama yine de <laughs> anladın mı? Garip yani. Şu an düşünce bana çok garip geliyor. Ben ona, ben o anahtarı nasıl yutmuşum? Acaba bir yaşından büyük müydüm? Ama anneme sorarak not almış olmam lazım. Bir yaşından küçüktün diyor bana. Garip yani. Bir de hani metal bir şey yani, sağlığıma o kadar küçük bir yaşta zararlı etki etmesi gerekmiyor muydu? Mucize eseri mi hayatta kaldım? Ne oldu? Bilmiyorum. Her neyse bin dokuz yüz doksan dokuz anılarımın sonuna geldim. Zaten çok fazla bir şey yok. Bir insan hayatının ilk bir yılına ne kadar anısı olabilir ki? <laughs> Değil mi? Ondan sonra iki bin bir, pardon iki bin, iki bin bir, iki bin iki, iki bin üçleri böyle tek bir başlık altına not almışım. Çünkü hayatımın ilk dört yılında da fazla bir şey yaşayamam. Böyle küçük böyle çocukluk anıları falan filan. Dedeme vurdum falan yazmışım. <laughs> Mal mal şeyler. Öyle yani hani böyle bir giriş yapmak istedim. Bu videoları çekmemdeki motivasyonumu anlattım. Yani sebebini açıkladım bu videoları neden çekiyorum diye. Öyle tenim de güzel şu an. Gerçekten tenim bayağı güzel duruyor. Işık da buradan böyle pat diye geldiğinden dolayı. Uğurlu sayım on altıdır. Bu, bu, bu yüzden bu video tam on altı dakika olduğunda şey yapmak istiyorum. Bu videoyu durdurmak istiyorum. on altı ile ilgili bir sürü şeyim var. on altı Mart'ta doğmuş olmamdan başka yani. on altı ile ilgili bir sürü özelliğim var. on altı ile ilgili bir sürü yaşanmışlığım var. Ne bileyim sınavlarda falan hep on altı sıra numarası geliyordu. Bu yüzden böyle bu tarz olaylarda hep on altıya denk getirmeye çalışıyorum. Böyle bir totem kendimce. Bir dakika boyunca bekleyecek miyim gerçekten on altı dakika olmasını? Öyle yani. Acaba iki bin bir, iki, şu sonraki videoyu da mı şimdi çeksem? Aslında bir sürü boş vaktim var.
Neyse ya. Bir tane intro falan mı koysam otuz saniyelik? Kim uğraşacak ya? Olduğu gibi yükleyeceğim herhalde videoları. <laughs> Doğal olur hem. Daha doğal olur değil mi? Bu da benim odam. Şurada bir, bir tane Game of Thrones haritası var. Kendim yaptım. Şu an çok belli olmuyor ama Game of Thrones'un çok büyük hastasıyımdır. Tabii bunlardan iki bin on altıda bayağı, iki bin on dörtte hatta bayağı bahsedeceğim. Hastasıyım yani. İt gibi hastasıyım. Öyle. İlk videonun sonuna gelmiş bulunduk. Son beş saniye. Birazdan sonraki videoyu çekerim. Teşekkürler. Bay bay. on altı. Evet.